Daha telefona ne oluyor? Lan! Fail olarak başladık. Şaka gibi. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. G T A beşin yeni bölümüyle, yeni bölüm değil ilk bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandır YouTube'da yoktuk. Artık YouTube'a geri dönüyorum. Kesin iki günde bir olmasa da üç günde bir kesin video sözü veriyorum. Üç günde bir yeni video geliyor artık. Sarışın Filiz adında yıldız geliyor. Ablacım o ne biçim ses lan? Korktum. Şimdi rehinelere kafasına tutacağız. Uzun zamandır yoktum. Biliyorsunuz ki. Artık YouTube'a geri döndüm. üç günde video sözü veriyorum. Bugün günlerden salı yirmi dokuz Ekim. Tüm Türk aleminin, tüm Türklerimizin, tüm kendini Türk hisseden vatandaşlarımızın yirmi dokuz Ekim yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım yüz ikinci Cumhuriyetimizde aynı güzellikte geçer. Haydi bakalım. <clears throat> Diyerekten şimdi oyunumuza odaklanabiliriz abi. Giriş konuşmamızı yaptık. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Paralarımızı yerden toplamamız gerekiyor. Paraları hemen topluyorum. Bu arada birazcık sinirliyim. Çünkü ben videoyu çektim, bitirdim. Ondan sonra bir baktım seste birazcık sıkıntılar varmış. Normalde atacaktım. Yani çok böyle büyük bir sıkıntı yoktu ama gerçekten bu arada inanmayacaksınız ama içimden bir ah geldi. Dedim ki Eren, sen olsan bu videoyu izler misin? Dedim ki izlemem abi, o yüzden videoyu yeniden çekiyorum. Kendimi birazcık sizin yerinize koydum. Dedim ki Eren sen bu videoyu izler misin sen olsan? İzlemem. O yüzden yeni video atıyorum. Şimdi hemen gidelim abi. Koş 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 koş. Buraları biliyorum bu arada. G T A beşi çok oynamadım ama buraları biliyorum. Bu görevleri falan biliyorum tabi. Buralar oynadım yani. Buralar basit. Oo, patladı lan. Siperden çıkmak için Q tuşuna tekrar basıyor. Tamam, basarız. Burayı açtım. Şimdi buralarda polislerle savaşacağız. Birazcık. Şöyle gidelim. Oo.
Move! We're coming through! Don't be as dumb as you look.
Aman hocam ne oluyor? Öleceğiz. Ölmeyeceğiz de.
What the fuck is
Şu, ben direkten rushlayarak şunları öldürmek istiyorum. Polislerden kurtul diyor. Öldürürüz tabi. Bu arada C S atsam izler misiniz beyler? C S videoları atmak istiyorum. Bunları yorumlara yazmak, yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Ama genel olarak G T A beş kanalına bürünmeyi düşünüyorum. Yani G T A beş değil de direkt G T A kanalına bürünmek istiyorum. Biliyorsunuz o zaman da FIFA atıyordum. Artık G T A atmayı düşünüyorum. Şimdi burada bir tane arabamız var bizim. Ama buradan tabii ki polisler görüyor. Şu polislerin hemen kafalarını uçurmamız gerekiyor. Hemen uçurduk. Arabamıza binelim. Şu korna seslerinden nefret ediyorum ya. Burada arabamıza binelim. Burada bir arkadaşımız var bizim. Bu bizi götürecek.
And drive.
Hemen arkadaşımız bizi götürsün. üç kişi burada soygunumuzu yaptık. Bu da be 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 diyor. Boş boş konuşuyor Trevor. Polisler geliyor burada. Trevor camı kırıyor. Polislere sıkıyor. Oğlum deli misin sen lan? Oha, arkadaşımızı öldürdüler. Polislere omuz attık lan. <laughs> Oha, polisler ters takla attı. Şimdi kontrol bizde. Evet.
Let's get to the chopper.
Hemen gidiyoruz. Helikopter pistine doğru git diyor. Gideriz abi.
We move quick, we can beat the train.
Şöyle.
Getting there.
Şöyle sürmek çok eğlenceli bu arada. Şöyle. Şu tarz.
Be cool.
Ama çarpma ihtimali yüksek olduğu için bunu yapmayacağım. Köprüden geçelim hemen. Lan. Oğlum traktör sakin. Bir anda önümde çıktı.
Train, man.
Şöyle döneceğiz. Aman hocam. Oğlum manyak mısınız? Neden trenin önünden geçmeye çalışıyorsunuz? Manyak mısınız? Bu ara sahneyi çok hatırlamıyorum bu arada. Böyle bir ara sahne olduğunu hatta ilk defa görüyor olabilirim.
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
Araba geçmiş olsun. Yarrağı yedi gibi bir şey oldu. Araba bayağı gitti yani. Oo. Şu an değişik bir kasaba şehri gibi bir yerdeyiz. Sniper var bir tane. Has siktir. Arkadaşımıza vurdu bizi. Bu arkadaşımız kim bilmiyorum bu arada.
Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck
Michael'ı da vurdular. Oğlum Michael öldü mü lan yoksa?
You gotta get out of here. I ain't gonna leave you, Mikey.
<laughs> Trevor'a git falan diyor. Kaç falan diyor. Bir şeyler diyor.
No! I'm standing here. Finish me.
Polislerden polisler uzak tut diyor.
Kill me, you pricks!
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Lanet olsun diyor. Oğlum öleceğim lan. Çok Oğlum çok fazla polis var. El bomba falan yok mu oğlum benim ya?
Fucking die! All of you!
Siktimin köpekleri falan mı diyor, bir şey diyor. Derken büyük ihtimal yakalanacağız mı, ne olacak? Bu kim ya? Buraları çok hatırlamıyorum bu arada. Kadını rehine olarak aldık lan. Kendimizi kurtarmak için. Kadın kaçtı bizden. Ama polisler salak lan. Ateş etse bizi etkisiz hale bırakabilecekti. Biz tam karşılarına duruyorduk. Polisler bizi aramaya çıktı ve ara sahne burada sonlandı. Ara sahne burada bitti hocam. Şimdi bir mezarlıktayız. İnsanlar var.
Not always a good citizen.
Ee, mezar ismi de bir şey yazıyor da tam okuyamıyorum orayı.
But he was a man.
Bir şeyini yazıyor da.
Our Lord,
Hill yazıyor. Lee ve Hill yazıyor. Michael olabilir mi? Olabilir, Michael olabilir, evet. Bir tane arkadaş geldi arkadan. Bu kim ya? Ananı sikeyim, Michael. Mezarda yazan Michael mı o zaman?
but we know that you will show mercy to our friend.
Evet, Michael. Tamley. Vay amına koyayım. Adam kendi mezarına gitti. Ölmeden mezara girmiş. O nasıl kurtuldu bu arada hiç bilmiyorum ya. Oradan nasıl kurtuldu o? Çünkü ölmüştü. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Hüsnü Çoban mısın be dostum? Buna evet diyelim. bir nokta altısını yapmıştık. Bir tane save'in. Dediğim gibi çok oynamadım bu oyunu. Bu ara sahneleri geçeceğim bu arada. Altyazısız ara sahneleri geçeceğim. Çünkü hiçbir şey anlamayacağız. Kaktüs var lan. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. O kadar gerçekçi mi acaba G T A beş?
This nigga must got the Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Değilmiş. Kedi var lan. <laughs> Ya oğlum. Kedi, kedi katil misin ya? Gaddar mısın ama <laughs> kediyi vurdum ya kafama. Şaka gibi gittim ama kediyi vurdum.
You always was old choosy motherfucker.
Vurdum dedim ya, tekmeledim. Bir şey olmamıştır ama gene de canı yanmıştır hayvan.
Hard with the drop top.
<laughs> Yorumlarda sövmeyin bana. <laughs> Şimdi Lamar'ı takip et diyor. Lamar isimli arkadaşımız var bizim bu oyunda. Bu arkadaşımızı takip edeceğiz. Edelim bakalım.
Nice and slow for your bitch ass.
Evet. Allah'tan G T A San Andreas'te olduğu gibi G T A beşte öyle bir şey yok. G T A beşte arabalarımız düzeliyor. G T A San Andreas'te bilen bilir onu. Bu arada orta parmak çekiyor Trevor. Trevor değil, Franklin. Şuradaki abimize orta parmak falan çekebiliriz. Hemen gidiyoruz. Mesela bak şuradaki abimize orta parmak çekebiliyoruz.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B Tuk-Tuk.
Şimdi Lamar'ı takip edeceğiz. De oğlum siz ne biçim bir trafik lan bu adam. Ölüme gidiyor adeta.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Trafik kurallarına uyan yok.
Smoke crack in peace. Homie,
Adam önüme kırıyor.
I'm schooling your ass, boy.
Bir de buralarda Amerika'da falan en sıkı trafik kurallarının olduğu yer diye biliyorum. Yani yerlerim ülke olarak biliyorum Amerika'yı. Bura nere ya? Film stüdyosuna girdik. Böyle aktörler uzaylı kıyafetleri giymişler.
Down this motherfucker.
Oo, sakin hocam. Deliği tutturamadık hocam. Şimdi deliği tutturamadık deyince yanlış anlayanlar olabilir. O anlamda deliği tutturamadık değil. O arayı tutturamadık diyelim. O aradan geçmeye çalışırken arabayı sokamadık diyelim.
if you wanna chunk them things,
Şöyle döndük. Şuna da şöyle vurmak isterim ama vuramadım.
ooh, homie.
Burger Shot'tan geçiyoruz. Yanından geçiyoruz. Böyle bir araba var. Havadayken kontrol etmek için o sakin. Sakin olalım hocam. Arabadayken aracı kontrol etmek için A D S tuşlarına basabilirsin diyor. A D.
We hanging the left.
Yeah, whatever.
C T R L falan onlarla kontrol ediliyormuş.
You ain't even testing me.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Oğlum güzelim araba ne hale geldi ya. Ben bu arabayı satmayı planlıyordum.
If we ain't test these rides out.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brick.
Ben bu arabayı satmayı planlıyordum. Güneş vurdu lan bir anda odaya.
I'ma tell you boy Simeon about this shit.
Şimdi hocam birazcık daha hızlı sürer misin artık? Rica ediyorum. Çok yavaş sürüyorsun ya ben. Gideceğimiz konum belli değil ki. Öyle olsa mesela G T A San Andreas'ın ilk görevinde bisiklette gideceğimiz konum belliydi. Ben iki dakikada bitiriyordum o görevi. Bu görevde öyle değil ama. Bu görevde bu adamı takip edeceksin. Farları açmak tuşuna bas. Yok. Farlarımızı açtık hocam, sakin.
Please, homie.
Şu aradan ben girelim hocam.
Hey, watch out.
Oo, araba yan yan virajda koptu, kayışlar oldu bir anda. Oğlum bir anda lan fark ettiniz mi bilmiyorum da kadın bir anda kayboldu, tekrar geldi.
We buzzing and you Tory motherfucker.
That super bank?
Burada bir yere geldik. Burası dep yani otogar bir ev ama Uni bir bankanın deposu. Union falan diyor. Aman hocam, şimdi polislerden kurtulmam gerekiyor. Bu görevi biliyorum bu arada. <clears throat> Rahat olun. Ben de kalın. Şimdi şuradan gidelim. Aman hocam, aman. Tamam, kafayı korudu adam. Ama bu arabanın da kontrol yapmak birazcık zor. Oğlum arabaya, arabanın önünde kan var ya. Yolda gören birisi polis arar ama öyle bir arabamız var şu an. Şu aradan girmek istiyorum. Böyle evsizlerin olduğu bir yere geldik. Şöyle gidelim. Ben bu arabayı şimdi nasıl satacağım abi? Arabanın önünde kan var. Bu arabayla cinayet işlenmiş. Şaka gibi. Hayır. Oğlum arabanın sağ tekerleği dönmüyor bu arada. Arabanın sağ tekerleği dönmüyor yani. Sağa baksana. Sağa doğru kıramıyorum arabayı. Normalde şuradan geçmek istiyordum ben. Sağa doğru kırılmıyor araba. Sağ tekerlek bayağı bir yani kullanılmaz hale gelmiş diyelim. Bak a, polis geliyor. Şurada bir yol gördüm ama o yoldan gitsek sorun çık- çıkarmaz bizi. Şuradan şöyle dönebiliriz. Ondan sonra şu çaprazda bir yol gördüm. Oraya gidelim hemencecik. Gene tosladık bir yere ya. İnanılmaz hızlı sürdüğümüz zaman tabii ki tosluyoruz otomatik olarak da. Abi polis nerede şimdi? Bilmiyorum. Şu yoldan kaçtım. Sonra şurada küçük bir yol daha var. Bu yolla buraya geldim. Ama bu yolun sonu yok. O yüzden polis mi geliyor? Bir dakika, şu polis birazcık gitsin abi. Heh, kurtulduk, tamam. Görevi başarıyla tamamladık. Şimdi de arabayı galeriye götürüyoruz. Bu görevi zaten herkes bilir diye düşünüyorum. Da abicim yeter artık. Bu arabayı biz ya ne yapalım? At çöpe, hurdalığa satalım biz bu arabayı artık. Ne yapalım ki bu arabayı? Green Street'e geldik. Green Street ne lan? Grove Street ama. <laughs> Green Street ne oğlum ya? Grove Street'e geldik. Grove çetesine yani. Bende var ya. Amına koyayım, sanki kimse bilmiyor İngilizcesini. Neyse şimdi. Sarı Merkür'e doğru gidiyoruz. Oo hocam. Bir şey diyeyim mi? Bu arabayı buranın sahibi al yani senin olsun der de bizde işimize de yaramaz bu araba. Ne yapacağız artık bu arabayı? Şimdi buraya doğru gitmemiz gerekiyor. Hemen buraya doğru gidelim. Koş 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 koş. Evet, burada Michael'ın oğlu Jimmy var. Şu s- dombili var ya.
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Ceket giymiş sarı bir tane.
Wait, what the fuck?
Kon- Lamar'ın konuştuğu şu ayı.
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man.
Bilmeyenler için söylemiş olalım.
I, I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, 'cause this man right here, he's an international businessman.
Burayı da geçeceğim. Çünkü anlamıyoruz zaten. Buradan çıkmamız gerekiyor. Bu görev burada bitecek herhalde. Evet, bitti. Arabamız bu bizim. Bu görevde arabamızı aldık. Şimdi bu arkadaşımızı bırakmamız lazım. Evine. Hemen.
This chump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas I Who you trying to impress?
Franklin evine git diyor. Hemen gidelim abi. Götürelim bu arkadaşı evine.
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Franklin ile Lamar aynı evde yaşıyor bilmeyenler için.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Herhalde öyleydi.
Oh, she's sexy.
Yani evden emin değilim de mahalle aynı, ondan eminim.
She more like obsessed with sex, nigga.
Ama ev aynı olmayabilir.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Hemen zaten yakında. Hemen iki yüz kırk fit daha gittiğimiz zaman evine varmış olacağız. Vardık. Bu arabayı burada park edip bu videoyu bitirmek istiyorum hemen.
Man, shit, it's good to be home.
Garaja park ettik abi arabayı.
What's up? Can a low come up in your crib?
Tamamdır.
Man, fuck you. I see you at work. Oh, nigga, don't hate me 'cause I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of those greasy ass hair.
İşte görüşürüz falan dedi. Geçtim. Anlamıyoruz zaten. Evden çıkalım videomuzun kapanış konuşmasını yapmak için. Franklin ve Lamar'ı da bitirdik hocam. Başarım puanları falan alacaksın diyor, anladım. Simon bir defol hocam şuradan bir. O kelin adı Simon'mış bu arada. Şimdi arkadaşlar videomuzu burada bitirmek istiyorum. İlk bölüm için i-, iki görev yaptık diye düşünüyorum. İlk görevi sayarız yani. Bir o görevi bir de bu görevi yaptık. Simon bir arama artık. İki görev yaptık. Bence bu videoluk kafidir. Sonraki videolarda daha çok görev yapabiliriz. Şu, ab-, şu ablamın kafasını vurmak istiyorum ya.
So you hard. Who you think you fighting, fool?
Gözlükleri düştü lan. Gözlükleri düştü. Neyse. Bu videomuzun Simon bir daha ararsan ananı... Kendimizi çok daha çok kasmayalım Simon için. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun benden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmemesini beğenmemeyi ve hype puanı yollamayı unutmayın. Zaten kanalın algoritması bayağı düştüğü için bunlara çok ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.